Evet, 10.000 abone özel videomuza hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bu kanala abone olarak ve zili açarak, videolara ve yayınlara like atarak, videolarda bol bol yorum yapıp yayınlarda sohbete muhabbete dahil olarak, bizim bu güzel ortamımıza katılarak kanalımıza destek olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İçimdeki güzel duyguları videonun son kısmına bıraktım ve son zamanlarda sizleri beklettiğim önemli duyuruları yapmaya geçmeden önce ufak bir ricada bulunmak istiyorum. Videoya bir adet like bırakırsanız ve kanala hala abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Birçoğunuzun bildiği gibi bir Discord sunucumuz var ve yaklaşık 2000 kişilik bir sunucu. Bu sunucunun güzel olması için gerçekten ekip olarak çok katı ve dikkatli davranıyoruz. Hala gelmediyseniz açıklama kısmındaki davet kodu ile sunucumuza siz de gelebilirsiniz. Kurallar gereği sunucudan banlanan kişilerin banlarını 3 ayda bir açıyoruz. Mart ayının sonunda toplu ban açılımı yapmıştık ve bir sonraki Haziran ayının sonunda olacaktı. Fakat yoğun istek üzerine ve 10.000 abone olmamızın şerefine olsun bir seferlik toplu ban affını yapma kararı aldık. HCA Gamer ekibi olarak oynadığımız oyunlarda birliktelik ve beraberlik sağlamak gibi bir düşüncemiz var. Fakat bu ekip elbette sadece oyun oynama ekibi değil, aynı zamanda ortak oyun sunucumuz olan Discord sunucumuzu kontrol etme, denetleme, geliştirme ve düzene sokma ekibi. Ekibimiz normalde gerçekten sağlam bir ekip. Yani yeni kişiler almak gibi bir ihtiyacımız yok. Fakat yine de bir ekip alımı yapacağız. Şartları ve kriterleri burada söylemiyorum. Başvuru linkine tıkladığınız zaman orada şartları ve kriterleri zaten görebilirsiniz. Discord sunucumuzda en yukarıda bilgilendirme kategorisinin olduğu yerde ekip alımı için başvuru odasına giderek linke tıklayabilir, formu doldurabilirsiniz. Dostlar, birçoğunuz YouTuber tagı almak için gerekli olan şartın 10.000 abone olduğunu sanıyor. Ben dahil diğer YouTuber'lara da sürekli bu şekilde davranıyorsunuz ve neticede yaptığınız şey yanlış. Çünkü birçok şart var ve 10.000 abone olmak bu konuda yeterli değil. Diğer YouTuber arkadaşları da aynı yanlışı yapıp sürekli 10.000 abone olur olmaz YouTuber tagı hak ettiklerini ve kesin alacaklarını ifade etmeyi bırakın artık. Sonoyuncunun sitesinde şartlar yazıyor. Örneğin HCA Gamer olarak bizim sonoyuncuda çektiğimiz videolar bir hafta içerisinde henüz 6000 izlenme almıyor. Yerine getiremediğimiz başka şartlar da var elbette. Her neyse, sizleri kırmamak için YouTuber tagı başvurusu yapacağım. Elbette bu şekilde büyümeye devam eden bir kanal olursak bir gün biz de YouTuber tagını alırız inşallah.
Bildiğiniz gibi kanalımızın üyelikler kısmı var. Para vererek maddi destek amaçlı üyelik alabiliyorsunuz. Burada ufak birkaç değişiklik yapmayı düşünüyoruz. Yine tamamen maddi destek amaçlı yapılan bir şey olacak. Yani para vererek üyelik alıp bir şeyler falan elde etmeyeceksiniz. Bilginiz olsun. Klana girmek falan filan o tür şeylere falan hiç alakası olmayacak. Yani onu baştan söyleyelim. Sadece birkaç tane daha üyelik seviyesi getirmeyi, isimlerini ve logolarını değiştirmeyi düşünüyoruz ilerleyen günlerde. Mart ayının sonunda yapmayı planladığım ancak sınavlarım ve derslerimden ötürü ertelemek zorunda kaldığım bir proje bu. Ortalama 5 kişilik bir YouTuber ekibi kurup onlara destek ve yardımcı olmayı düşündüğüm bir proje. Çok fazla katılım olacağını düşünüyorum. Bu konu biraz uzun bir konu. Burada uzun uzun anlatmayacağım. Yine Discord sunucumuzda bilgilendirme kategorisinde bununla ilgili açıklama yazısı ve başvuru formu bulunacak. Gidip inceleyebilirsiniz. Evet, her yayın ve videoda sorduğunuz Texture Pack konusuna gelelim. Öncelikle Texture Pack'in ismi Office Pack. Benim 10.000 abone özel pack'im falan değil. Kendisi tamamen keyfi bir şekilde hazırladı. Yani FPS Boost olsun ya da profesyonel VS pack olsun ya da aydınlık gösteren işlevli bir pack olsun. Böyle bir şey yok ortada. Tamamen güzel görünmesini istediği için tasarım odaklı bir pack tasarladı. 5 Mayıs Çarşamba günü saat 12.00'da Ofuz'un kanalında Texture Pack nasıl yapılır adlı bir video olacak. Gidip izlemeyi kesinlikle unutmayın. Bizden istediğiniz bu Office Pack en geç 5 Mayıs'a kadar tamamlanacak ve Discord'da Texture Pack indirme odasında aynı zamanda video ve yayınlarımızda bulunan açıklama kısmında linkleri bulunacak. Doya doya kullanabilirsiniz. Evet, gelelim klan bilgilendirmesine. Son zamanların en çok merak edilen konularından bir tanesi. HCA Gamer klanı için gerçekten her gün fikir değiştiriyorum. Bir şeyler ekleyip bir şeyler çıkartıyorum sürekli. Çünkü ilk kez izleyicilerime kapısını açacağım bir klan açıyorum ve ben de gerçekten heyecanlıyım. Yarın yani 2 Mayıs Pazar günü saat 11.45'te klanla ilgili uzun ve detaylı bir video gelecek. Klanımız da bu videonun yayınlanmasıyla birlikte açılmış olacak. Klana giriş olsun, çıkış olsun, kirası olsun hepsi detaylı bir şekilde o videoda bulunacak. Videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Bildiğiniz gibi 5000 abone büyük çekilişini yaptıktan sonra 10.000 aboneye kadar çok büyük çekiliş yapmayacağımı söylemiştim. Bu benim Titanium'da yapacağım son büyük çekiliş olacak. Bir daha yaparsam anca oyunu bıraktığımda falan belki yaparım yani. Bunun yanı sıra yayınlarımızda sürekli çekiliş yapıyoruz. Bilginiz olsun. Yayınlara gelenler bilir. Hemen hemen her yayın 50k 50k şeklinde 1M'e yakın ve çoğu zaman 1M'i de geçen paraları çekiliş olarak izleyicilere dağıtıyoruz. O yüzden yayınları kaçırmayın derim. Her neyse, çekilişten bahsedeyim. Çekilişle ilgili aşırı detaylı bir video 3 Mayıs Pazartesi günü saat 11.45'te kanalda olacak. Çekilişte bulunacak olan ödülleri söylemek gerekirse full spawner olacak arkadaşlar. Her kazanan kişi spawner kazanacak. Öyle kinas veya fener falan olmayacak. Direkt ortalama 20 tane spawner var elimde. Çekiliş için ayırdım hepsini. Tavuğundan gardiyanına kadar hepsinden var bol bol. Tam listeyi ve çekilişe nasıl katılacağınızı falan dediğim gibi 3 Mayıs'ta gelecek olan videodan detaylı bir şekilde öğrenip çekilişe katılımınızı sağlayabilirsiniz. Hey gidi Titanyum macerası. Aranızda bilenler vardır ama herkes bilmiyordur. Kısaca değinmek gerekirse benim Titanium'a başladıktan sonra düzenli olarak yaptığım her şeyi editleyip attığım bir video serisiydi. Ve zamanla içine senaryo kattığım için bir Titanyum dizisine dönüşmüştü. Editlerin zor ve yorucu olması sebebiyle devam etmemiştim. Ancak eskiler bu serinin devam etmesini çok fazla istiyordu. Buradan güzel haberi vereyim sizlere. Titanyum Macerası sezon 2'nin senaryosunu yazmaya başladım arkadaşlar. Net bir tarih ve şu günde yeni bölümü gelecek diyemiyorum ama senaryosunu oluşturmaya başladım. Evet dostlar, çok mutluyum. Ufak bir duyuru geçeceğim. Öncelikle 4 Mayıs Salı günü saat 11.45'te Titanyum Günlüklerinin yeni bir bölümü kanalda olacak. O seride tam gaz devam edeceğiz, bilginiz olsun. Sizlerden çok büyük bir ricam var. 10.000 abone olduğumuz için evet mutluyuz. Bu çok güzel bir şey, bunun farkındayız. Bunu kutluyoruz ancak yolumuz daha çok uzun. Daha kat etmemiz gereken çok yol var. Sizlerden gerçekten önümüzdeki tüm videolara ve yayınlara bugüne kadar gösterdiğiniz destekten daha fazlasını göstermenizi rica ediyorum. 1 Mayıs'tan itibaren ben kendimi geliştirip, değiştirip gösterdiğim emeği 2-3 katına çıkartacağım. Ve izleyici olarak sizlerden de istiyorum bunu. Gerçekten çok güzel bir kitle olduk. Çok güzel bir kanal olduk. Güzel bir ortam oluşturduk. Ama hepimiz çok iyi bir şekilde biliyor ki bu bizi kesmez. Bununla doymayız biz. Daha iyi yerlere, daha güzel yerlere varmalıyız. Tabii ki bulunduğumuz noktadan memnunum. Tabii ki mutluyum ve çok şükrediyorum. Ama tam gaz devam edeceğiz. 1 Mayıs 2022'ye kadar yani 365 gün boyunca ben ve siz HCA Gamer'ın en has tayfası bunu başaracağız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Çok dikkat edin. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum.